Evet. Yeni mini örümcek bakalım nerede dönecek. Sonra Toprak Çatal gelecek, videonuzu izleyecek. Evet. Hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte çok yine farklı bir içeriğimizle karşınızdayız. Yine neler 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 peşinde olacağımızı düşünebiliriz. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, evet, tuhaf bir çikolata, evet, bir hile gerçekleştireceğiz sizlere. O zaman şimdi sizlere şunu göstermek istiyorum. Evet. Elimde görmüş olduğunuz olan, evet, sonsuz çikolata hilesini denetmek istiyorum. Evet, bu nasıl olacak sizlere göstereyim. Evet. Arkadaşlar, çok farklı bir deneyiyle göstereceğiz. Bunun farklı adımları var. Bunun nasıl olduğunu hilelerini sizlere açık açık ortada paylaşacağız. Ama nasıl olacağını da göstereceğim. Evet. Şimdi elimdeki bıçağı görüyorsunuz. Evet. Bunun arkadaşlar bu çikolatanın, evet, bu frambuazlı çikolatamızın, evet, farklı sonsuz çikolata hilesini deneyeceğiz. Nasıl olacak ya da nasıl görünecek hiç emin değilim ama eminim güzel olacağını söyleyebilirim sizlerle. Evet, açtım şunun paketini. Evet, paketini açalım. Her neyse. Evet. Şimdi o zaman göstereyim sizlere. Evet, şu an kameramı net tutabildim mi emin değilim. Evet arkadaşlar. Öncelikle şuradan kesiyoruz. Şuradan kestikten sonra, evet. Evet arkadaşlar, evet. Bir de bu şekilde kesiyoruz. Bir de şöyle kestikten sonra, evet. Bir de böyle keselim. Evet. Tamam, evet. Şimdi bunları çıkarttıktan sonra arkadaşlar. Evet. Bunu, evet, bu tarafımıza aldıktan sonra çıkmıyor, bu da erimiş. Evet, bakın tam oldu ve sonucumuz olarak ne kaldı? Evet. Fazladan olan bir çikolata parçası. Ratatatam. Deneyimiz bu kadardı. Farklı bir şey.
Neyse. Açıklamanın artık vakti geldi. Arkadaşlar bu deneyin aslında kesinlikle amacı bakın şuydu. Bu çikolata arkadaşlar tam çaprazından ben kestim ya. Elbette bu hayat değil. Evet arkadaşlar, bu hayatta kader kadar hiçbir şey sonsuz değil. Çünkü arkadaşlar ben bu çikolatayı ortadan kestiğim gibi aslında arkadaşlar sadece bir alan 1 metre küçülüyormuş yani. Sonsuz çikolata değil. O sadece bir göz yanılmasından ibarettir. Evet, sonsuz çikolata hilesini size de göstermiş oldum zaten. Farklı olduğunu. Bakın. Elimde zaten var. Böyle izleyicilerimiz eminim siz de görmüşsünüzdür. Evet. Gayetten bunları da anlamışsınızdır. Kokusu bile hoş veriyor. Her neyse. Evet arkadaşlar, bu arada frambuazlıydı. Siz de evde deneyebilirsiniz. Biraz eridiği için pek iyi görünmeyebilir. Ondan neyse. Siz hileyi anladıysanız yorumlara yazın. O yüzden evet, abone olmayı unutmayın siz de. O zaman neyse. <clears throat> Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.